Babacığım, bana zaman ayırıp çok sevdiğim bu güzel parka getirdiğin için çok mutluyum. İyi ki benim babamsın.
İyi ki sen de benim kızımsın. Seni çok çok seviyorum.
Seninle birlikte zaman geçirmek bana her zaman iyi geliyor.
Canım kızım benim. Yeter ki sen iste.
Baba, sana bir soru sorabilir miyim?
Tabii ki kızım, sorabilirsin.
FOSİL nedir?
Milyonlarca yıl önce yaşamış canlıların taşlaşmış kalıntı izlerine FOSİL denir.
Hep merak etmişimdir fosillerin nasıl oluştuklarını.
Canlılar doğar, yaşar ve ölür. Ölen canlılar sel ve toprak kayması gibi dış etkenler ile kum ve çamurun altında kalır. Milyonlarca yıl içinde canlının üzerindeki tabakaların kalınlığı artar. Canlının yumuşak dokuları yavaş yavaş çürür ve oluşan boşluklara su ile mineraller dolar. Böylece canlı kalıntısı sertleşerek kayaç halini alır ve fosiller oluşur.
Baba, ölen her canlı fosilleşir mi?
Ölen her canlı fosilleşmez. Fosilleşmenin oluşabilmesi için bazı şartların sağlanması gerekir. Öncelikle canlı kalıntısının havayla temasının hemen kesilmesi gerekir. Canlı kalıntısının üstü kum, kil, toprak tabakalarıyla örtülerek havayla teması kesilir. Havayla teması kesilen canlı kalıntısı çürümeye uğramaz ve böylece binlerce yıl bozulmadan kalabilir.
Anladığım kadarıyla fosiller milyonlarca yıl süren tüm bu aşamaların sonunda ortaya çıkıyor.
Evet, doğru anlamışsın.
Fosilleşme sadece kayaçlarda mı gerçekleşir?
Buzullarda ve bitki reçinesinde de gerçekleşebilir. Buz kütlesi içinde mamut fosilleri, bitki reçinesi içinde böcek ve küçük sürüngen fosilleri de bulunmuştur.
Peki baba, kazı alanında bir FOSİL bulunuyor. İnsanlar heyecanlanıyor. Kazıya devam ediyorlar. Sonra alt katmanda tekrar bir fosile rastlıyorlar. Bunlardan hangisi daha önce fosilleşmiştir?
Bir kayaç kütlesinde birkaç kayaç tabakası olabilir. En alttaki kayaç tabakasında bulunan fosiller üst tabakalardaki fosillere göre daha eskidir.
Baba, hangi canlıların fosiline daha sık rastlanır?
Deniz canlılarının fosiline daha çok rastlanır. Çünkü kara canlıların kalıntıları deniz canlılarının kalıntılarına göre daha fazla parçalanarak yok edilmektedir.
Fosilleri inceleyen bilim dalına paleontoloji ve bu alanda çalışan bilim insanlarına paleontolog dendiğini duymuştum.
Evet, doğru söylüyorsun. Fosilleri inceleyen bilim dalına paleontoloji, bu alanda çalışan bilim insanlarına paleontolog denir.
Bulunan fosillerden hangi bilgilere ulaşabiliriz?
Geçmiş zamanda yaşayan farklı canlı türlerinin varlığından haberdar olabilmemizi sağlar. Tortul kayaçların hangi zamana ait olduğunu, yani yaşını anlamamıza yardımcı olur. Bir yerin coğrafi özellikleri ve bulundukları bölgenin iklimi hakkında da bilgi verirler. Sıcak iklimlere ait olan bir fosilin günümüzde soğuk iklime sahip bir bölgede bulunmuş olması, bölgenin zaman içerisinde nasıl bir iklim değişikliğine uğradığını göstermektedir. Fosiller aynı zamanda bulundukları yerin geçmiş zamandaki coğrafi durumu hakkında da fikir sahibi olabilmemizi sağlamaktadırlar.
Nasıl yani?
Örneğin denizlere ait olan bir canlının fosili karada bulunmuş ise bu bölgenin bir zamanlar aslında sulak bir bölge olduğuna dair bilgi sahibi olabiliriz. Yer kabuğundaki değişimler hakkında bilgi verir. Yeryüzünün milyonlarca yıllık doğa tarihi hakkında da bilgi edinmemizi sağlarlar.
Babacığım, çok teşekkür ederim fosil konusunda bilgi verdiğin için. Bu bilgiler derslerimde bana çok yardımcı olacak.